Yandaki kutuda 1'den 32'ye kadar numaralandırılmış 32 tane eş kart vardır. Aşağıda kutuların her birinde 1'den 32'ye kadar numaralandırılmış birer top vardır diyor. Mehmet, Selin, Taner ve Deniz bu kutuları aşağıdaki torbaları kullanarak aralarında bir oyun oynuyorlar. Bu oyunun kuralları her oyuncu ilk kutudan bir kart çeker ve içinde toplar bulunan kutulardan birini alır diyor. Oyuncu çektiği kartta yazan sayının pozitif bölenlerini bulup bu bölenlerin yazılı olduğu topları torbasına atar. Şimdi arkadaşlar burada çektiği karttaki asal çarpanlarını yazdığı her top için 5 puan kazanır. 20'ye bakalım arkadaşlar. 20'nin arkadaşlar bölenlerine bakacak olursak 20'yi 1, 2, 4, 5, 10 ve en son olarak da kaç yazabiliriz arkadaşlar? Kendisini 20'yi yazarız. Burada kaç tane E oldu? 1, 2, 3, 4, 5, 6. O zaman 6 çarpı her biri için 2 kat puan kazanacak. 12. Bir de arkadaşlar asal çarpanlarından ikisi 2 ve 5 var. Ekstradan o zaman 2 tane 5 puan 10 puan kazanacak. 22 puan yapmış oldu. Geldik neye? 18'e. 18 arkadaşlar bölenleri 1 var. 2, 3, 6, 9 ve 18. Kaç tane? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane var. O zaman 6 çarpı 2 12. Asal bölenleri var arkadaşlar 2 ile 3. Bunları toplarsak arkadaşlar artı 2 tane var. 10 puan geldi. 22 puan buradan gelmiş oldu. Geldik 32'ye. 1, 2, 4, 8. Sonrasında ne var arkadaşlar? 16 ve 32 var. Toplam kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane var. Buradan kaç puan almış olacak arkadaşlar? 6 çarpı 2 deriz. 6 çarpı 2'den 12. Bir tane asal çarpan olduğu için artı bir 5 puan aldı ve 17 puan yapmış oldu. 30'a geldiğimiz zaman arkadaşlar 30'un 1 var, 2 var, 3 var, 5 var, 6 var, 10 var, 15 ve 30 toplam kaç tane? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane var. 8 çarpı 2 artı asal çarpanları 2, 3, 5 her biri için 5 puan alacağı için 15 puan yaptı. Toplarsak 31 puan almış oldu. En fazla kim aldı? 31 puan almış oldu. Cevap Ceyhan'dır. En çok puanı Taner, en az puanı Deniz aldığı oyunda Mehmet ve Selin'in çektiği kartlarda yazan sayılar aşağıda verilmiştir. Taner ve Deniz'in çektiği kartlarda yazan sayıların toplamı en çok kaçtır diye bize soruyor arkadaşlar.
Şimdi buna baktığımız zaman 15 yazan kaç puan alır? Bölenleri 1, 3, 5 ve 15. Kaç tane var? 4 tane. 4 çarpı 2 artı 2 tane de arkadaşlar bunun asal böleni var. O zaman 5, 5, 10 puan da buradan kazanır. 18 puan kazanmış oldu. 24'e baktığımız zaman 1 var, 2 var, 3 var, 4 var. 6, 8, 12 ve 24 kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane var. 8 çarpı 2 artı asal bölenleri ise 2 ile 3 var. O zaman ekstradan 10 puan kazanacak ve buradan 26 puan almış olacak. Şimdi en az puanı Deniz almış arkadaşlar. O zaman kesinlikle ne olacak? Bunlardan daha az puan alması gerekiyor. Bunlardan daha az olacak şekilde bunu değerlendirmemiz gerekiyor. En büyük sayılardan biri olan 32'ye bakalım. 32'nin bölenleri 1, 2, 4, 8, 16 ve 32. Kaç tane böleni var? 6. 6 çarpı 2'den kaç puan yapar? 12 puan yapar. Bir de ben buna 5 puan 2 asal çarpan olduğu için 17 puan aldı. En az oldu mu bu? Evet oldu. O zaman bu Deniz olsun. Bir diğer sayımız ise 30 alsak. 1 var, 2 var, 3, 5, 6, 10. Başka ne olabilir? 15 olur ve 30 olur. Ne var asal çarpanlarında arkadaşlar? Veya toplam kaç tane sayı var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane sayı var. 8 çarpı 2 artı 1, 2, 3 tane de asal bölen var. O zaman 15 puan da gelir. Buradan toplayınca 31 puan yaptı. En fazla bu mu oldu? Evet, en fazla bu olmuş oldu. En azı da bulduk. En fazla da olduğunu bulduk. O zaman hangi sayıları seçtik? 30 ile 32'yi seçtik. Toplarsak bunları 62 cevap Bursa. Rıza Usta yukarıda verilen dolabın kapağını çıkarıp içerisine eşit boyda çekmeceler yerleştirecektir. X doğal sayı olup 6'dan büyük 50'den küçüktür diyor. Çekmeceler yerleştirildikten sonra dolapta boşluk kalmayacağına göre X'in alabileceği değerlerin toplamını bizden istiyor. Yani 150'nin bölenleri olması lazım ve 6'dan büyük olması gerekiyor. Neler vardır diye hepsini bakacağız arkadaşlar. 7 olmaz, 8 olmaz, 9 olmaz. 10 olur. 11, 12, 13, 14 olmaz. 15 olur arkadaşlar. 20 olmaz. Ne olabilir? 25 olur. 30 olur. Başka da bir değer olmaz arkadaşlar. Bunları toplarsak buradan 0 elde 1 var. Burayı topladığımız zaman 7, 1 de elde var 8 yapar. 80 ve cevap Denizli'dir. Buna göre Elif ve Duru'nun bulduğu cevap hangisidir? Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar ne bulduğunu söyleyecek olursak 13 olur, 17. Başka ne vardır arkadaşlar? Bunların tabi terslerini de yazacak olursak 31, 37 olarak yazabiliriz. Sırayla yazalım. 71, 73, sonrasında 79 ve 97 olarak yazdık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane var. Fakat bu hatalı olarak neyi de söyledi? 19'da 91'i de söylediğinden dolayı 10 tane söylemiştir. Cevap Ceyhan'dır. Hatalısını esasında bize sorduğuna dikkat edin.